Zira kesinlikle bu et kemik beden ölecek ve bu beden olmadan yepyeni bir yaşama gözümüzü açacağız. Artık orada et kemik beden elimizden çıktığı için CD'nin bilgisayardan alınmış hali gibi artık yeni bir eklenme kendisine yapılamayacaktır. Artık bu dünyadaki serbestliğe bitmiş ve kul ameliyle baş başa kalmıştır. Zira dünyada kişi Allah'a küfretse de tövbe eder diye Allah onun yaşamasına engel olmaz. Ayrıca nimetini de üzerinden kesmez. Ama ölümle birlikte artık et kemik bedenimiz ölmüştür. Artık El Esmaül Hüsna nakşının bizim üzerimizdeki yapboz etkisi mühürlenmiştir. Artık nasılsak o şekilde sonsuza yolculuğumuz başlamıştır. Artık sebepler dairesi son bulmuştur. Artık mutlak kudret zuhuru ortaya çıkmıştır. Bizim kitaptan aldığımız bir sayfa işte bu şekildedir. Neden şu dünya hayatında kan dökülüyor, savaşlar oluyor? Allah'ın kusursuz yaratılışı bu mu? Neden her şey madde şeklindedir? Olay şu, her kişi kendi dünyasına göre haklıdır. O yüzden de yeryüzünde çatışmalar bitmiyor. Oysa ki hak ve doğru bir tanedir. O da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gönül dünyası, yaşam dünyasıdır. Onun dizi dibine oturup tüm fırkalaşmalara son verirsek, sen haklısın, sen haklısından öte Peygamber Efendimiz ne demişse hak olan odur deyip ona teslim olursak, gönül birlikteliğimizi bir eylersek, işte o zaman tüm savaşlar biter ki bu da gerçekten muhal gibi gözüküyor. Çünkü ta Kabil ve Habil babaları peygamber, iki evlat, tüm dünya nelerine yetmiyordu. Ama kişisel hırs ve sahiplik düşüncesi yani ego işte savaşa sürükledi. Ben üstünüm düşüncesi hep savaş çıkarır. Oysa ki sen de kulsun, ben de kulum. Gel beraber eksiklikleri tamamlayalım dersek işte o zaman yeryüzünde tüm savaşlar biter. Bugünkü sohbetimizde burada sonuna geldik. Başka bir günde, başka bir sohbette buluşmak dileğiyle sizleri rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.